Arkadaşlar, bugün Plague ınc. Oyunumuza devam ediyoruz. Evet. Dün virüs yapmıştık. Şimdi de mantar yapacağız arkadaşlar. Mantar. Hiç kimse araştırmacı halkın eli. Kolay yapalım. Zıkkım. Evet, zıkkım. Başlayalım. Plague ınc'ye hoş geldiniz. Mantar ülke. Evet. Mantarı nereden başlatalım? Madagaskar'dan başlatalım yine. Çünkü Madagaskar'da adalar falan kalıyor. Şunlar var. Spor patlaması. İşte spor falan. İkisi de aynı. Bir tane hastalıklı var. Zıkkım Madagaskar ülkesinde başlıyor. Evet, zıkkım olmasa. Şöyle zıkkım başarılı bir şekilde gelişti. Tabii gelişecek oğlum. Bizim zıkkımımız o. He. Zıkkım. Oha, neden çok hızlı oldu? Acaba spor falan yapıyor diye, böyle spor yayıyor diye. Havayla yayılsın. Zıkkım yayılmaya başlıyor. Yeni Zelanda enfeksiyonu ya. Ne ara? Yeni Zelanda nerede ya? Zıkkım bulaşsın da Yeni Zelanda'yı gösterin bana. Zıkkım yüzlerce kişiye bulaştı. Bana ne, bana ne, bulaşsın zaten. Bulaşmasını istiyoruz. Etsu. Şöyle şöyle. Batı Afrika'da, dünyada şu an binlerce kişi de var. Evet, şöyle belirtiler. Şöyle ilaca karşı şey olsun. Şunları da aç, spor yayılsın böyle. Sporla herhalde çok yayılıyor. Ondan olabilir. Öksürük olsun. Bakın, normalde bir şey çıkıyordu. Şu an iki çıktı. Hapşırma sıvı yok. Zatürre. Yok yok. 10 oldu yayılma. Koyun hayvancılık şöyle. Evet, o Los Angeles, evet. Oha, baksanıza hastalıklara. Madagaskar şu an kıpkırmızı olmaya başladı. Really?
Evet, şöyle İsviçre'ye gidelim. İsviçre değil burası. Grönland'da yani. Oha, baksanıza ne ara. O Türkiye'de şurası, Afganistan'da şey. Şöyle aç şunu. Belirtilerden aç şunu. Şunu aç, şunu aç. Oha hızlı, oha oha kırmızı. Çok hızlı yayılıyoruz. Aç. Şöyle aç. Şunu da, şunu da, şunu da, şunu da. Oha lan, sakin. Evet, ara. Çok güzel. Şimdi ilaçlara biraz şey yapacağız. Çünkü bunu sonra açarız belki. Tedaviyi başladılar, bakın gördüğünüz gibi. İzlanda yoğun sel altında. Pusalım. Aha. Salabia meznik bojikto viroza viglaro psini. Meksika şiddetli fırtınalara. Anemi belirtisi. Oha, çok hızlı yapıyoruz. İlk nerede öldüğü söylemedi ama ya. Evet, zıkkım mantarımızın adı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Neden zıkkım? Çünkü bu zehirli bir mantar. Zehirli bir mantarı yediğinizde ne olur? Ölürsünüz ve zıkkımlanırsınız. Ve zehirlenirsiniz. O yüzden şuraya biraz dalalım ya. Avustralya. Hiç sağlıklı. Şimdi herkesin ölmesi lazım sadece. O yere girdik. Ölüler de artıyor zaten. Güzel oluyor. Almanya. Ama herkes hasta ki. Felç belirtisi. Evet. Yavaşlatıyoruz. Bir de onlardan para falan da ateşimizi arttıralım. Sonra deliliği de alırız. Oha çok hızlı yapıyor ama. Ölümcüllük. O çok az mı? Kara ölümden ama nasıl o zaman? Aa, tedaviyi nasıl yavaşlatacağız? Anarşi olmaları lazım. Aç şunu. Hayır. 25 22. Tedavi artıyor ya. Ölümcül olabilir. Ölümcüllük arttı, tamam. İngiltere yok olmaya başlıyor. Aç şunu. Ölümcüllük nasıl açıyor? Ölümcüllüğü arttıran bir şey yok ki. Neyse açalım hapşırma. Şu arttırıyormuş, bu da. Bu çok arttırıyormuş. 37 şey lazım. Domuz gribi oink oink. <laughs> Çiçek aslanından. Yapma ya.
Saniyesine artıyor. 30 olalım hadi. Hangileri ya? Almanya, Fransa, ABD. Fransa nerede? ABD nerede? ABD nerede oğlum? Şu kaç istiyor? 37. Hı. Aç şunu. Hadi kazanacağız. Let me cry, let me cry. Hadi kazanacağım. Çok ölümcüllük. 90 olacak. Kazanacağız hadi. Delilik. Kazandık herhalde ya. 82 oldu bak. Kazanıyoruz galiba. Ve 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Mantarı da tamamladık. Artık büyük ihtimalle hafta içi yarın falan gelmez. Hafta sonu falan gelir arkadaşlar. O yüzden görüşürüz.